İnegöl Organize Sanayi Bölgesi'nde bir tesiste dün on altı otuz sıralarında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle yayılan yangın bitişik konumdaki iplikle orman ürünleri fabrikalarını sardı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine İnegöl ve çevre ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekipler karadan ve havadan müdahaleyle tek çatı altındaki altı fabrikada etkili olan yangını sekiz saatin ardından söndürdü. Havanın kararmasıyla karadan süren çalışmayla yangın kontrol altına alındı. Yaklaşık yüz on dönümlük alanda on civarındaki fabrikada etkili olan yangında soğutma çalışmaları sürüyor. Yangına karadan yüz beş itfaiye aracıyla iki yüz personel müdahale etti. Havanın kararmasıyla birlikte dört helikopter, iki yangın söndürme uçağı müdahaleyi bırakmak zorunda kaldı. Ayrıca bölgede itfaiye haricinde sağlık, polis, jandarma ekipleri de hazır bekletildi. Yangın söndürme çalışmasına polis ve jandarma TOMA araçları da destek verdi. Ayrıca Kocaeli, Yalova, İstanbul ve Balıkesir'den de destek geldi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, yangının kontrol altına alındığını, iş makineleriyle de tesislerin içine girerek soğutma çalışmalarının sürdürüldüğünü söyledi. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, organize sanayi bölgemizde meydana gelen yangın kontrol altına alındı. Çok şükür can kaybımız yok. Hepimize geçmiş olsun ifadesini kullandı. Organize sanayi bölgesinde tek bir çatı altında kurulu on civarında fabrikada etkili olan yangına iki yangın söndürme uçağı ve dört helikopterin yanı sıra çok sayıda kara ekibiyle müdahale edilmiş, zaman zaman patlamalar meydana gelen tesislerdeki alevlere müdahale sırasında dört kişi dumandan etkilenmişti.